Evet değerli arkadaşlar, fiilimsiler testi çözüyorduk. Fiilimsiler testimizin birincisini bitirmiştik. Şimdi yayınımızın ikinci fiilimsiler testine birlikte bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde 3 fiilimsi türüne de yer verilmiştir? 3 fiilimsi türü dediğimiz zaman bizim hatırlayacağımız fiilimsiler: birincisi isim fiil, ikincisi sıfat fiiller, üçüncüsü de zarf fiillerdi. Sararmış yapraklar insana her zaman huzur verir. Hüzün verir. Yapraklar nasıl yapraklar? Sararmış yapraklar. O zaman bu bir sıfat fiil olarak karşımıza geldi. Diyordu son öyküsünün bir sayfasında baktığımız zaman başka bir fiilimsi olmadığına göre sadece sıfat fiil var bu şıkta. Sen gidince gözüme uyku girmedi. Ne zaman gözüme uyku girmedi? Sen gidince gitme eylemine ince zarf fiil eki gelmiş. Bir zarf fiilimiz var. Başka bir fiilimsi yok. Kazma ile toprağı kazmak beni gerçekten çok yormuştu. Kazmak kelimesi burada mekmak ile birlikte isim fiil olarak kullanılmışken Ceyhan'daki arkadaşlar baştaki kazma kelimesi bir kalıcı isimdir. Fiilimsi değildir. Bunu zaten biliyoruz. Çünkü eylem özelliğini kaybetmiş, fiilimsi eklerini almasına rağmen eylem özelliğini kaybetmiş bu tür kelimeler var. D şıkkına bakalım. Olmayan şeyleri anlatıp okuyucunun kafasını bulandırmak doğru değildir. Şimdi nasıl şey? Olmayan şey. Bir kere olmayan, olmamak, olmak. Sıfat fiilimiz an en ekiyle gelmiş. Olumsuz bir şekilde kullanılabilir. Fiilimsilerin olumsuzu yapılabiliyor. Anlatıp demiş. Anlatma eylemine ıp zarf fiil ekimiz gelmiş. Okuyucunun kafasını bulandırmak. Yine bulandır fiil gövdesine ne gelmiş? Mekmak yine isim fiil eki gelmiş. O zaman bizim D şıkkında arkadaşlar bütün neyimiz? Fiilimsi çeşitlerimiz mevcut. Geldik ikinci sorumuza. Yukarıdaki paragrafta geçen altı çizili fiilimsilerin türleri hangi seçenekte doğru şekilde sıralanmıştır? Bu sefer bir sıralama sorusu. Derimizin yenilenmeye ihtiyacı vardır. Yenilenme eylemi, yenilenme işi olduğu için MMA burada arkadaşlar bu kelimeyi, fiili, isim fiil yapmış. Vücudumuz sürekli ölü hücreleri atıp atma eylemi ıp ip zarf fiil eki gelmiş. Zarf fiil geldi. Yenilerini üretir. Bunu da kaşınırken, havlu ile kurulanırken, giyinirken bir anlamda sağlıyoruz. Burada da kaşınma eylemine şurada ken geldiği için arkadaşlar zaman anlamı katan bir zarf fiil bu. Zarf fiil eki. Zarf fiilimiz oldu. O zaman isim fiil, zarf fiil ve zarf fiil şeklinde bir sıralama olması gerekiyor. O da arkadaşlar Ceyhan seçeneğinde mevcut. Üçüncü sorumuza geçelim.
Demiş ki bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye farklı anlam katmıştır? Arkadaşlar zarf fiiller cümleleri birinci testte çözerken de bunu ifade etmiştik. Daha çok durum anlamı, zaman anlamı, bazen de nedensellik anlamı katmakta. Şimdi bakalım. Havuza girer girmez kolunda bir ağrı hissetti. Ne zaman ağrı hissediyor? Girer girmez. Arkadaşlar zarf fiil eklerinden R mezmaz ikileme şeklinde kullanılan zarf fiil eklerinden bir tanesidir. Ve ne zaman sorusunun cevabı olduğu için bu cümleye bu zarf fiil zaman anlamı katmıştır dedik. Yoldaki asırlık çınarlara baka baka gidiyorduk. Yine ikileme şeklinde kullanılan daha çok. Fakat bunun yine birinci testte neyi vardı? Tekli kullanımı da arkadaşlar söz konusuydu. Ama genelde ikileme şeklinde kullanılır. Bu ise nasıl sorusunun cevabı olduğu için durum anlamı geldi. Öğretmenimiz veda konuşması yaparken yine ne zaman sorusunu sorduğumuz için zaman anlamı, camı açınca soğuk hava içeri girdi. Yine ne zaman sorusuyla zaman anlamı kattı. O zaman arkadaşlar biz yanlış cevapları elersek, yanlış demeyelim de farklı olanı bulmak için Bursa'yı işaretlememiz gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? Gelen misafirlere lokum ve şerbet ikram ettik. Arkadaşlar burada bir gelen kelimesi fiilimsi olarak dikkatimizi çekiyor. Bu da misafirleri niteleyen bir sözcük. O yüzden bu bir sıfat fiil oldu. Müdür konuşmasını yapmak üzere sahneye çıktı. Konuşma arkadaşlar bir eylemdir. Konuşma eylemi mema isim fiil eki ile isim fiil olarak karşımıza çıktı. Kitap okumayı, film izlemeyi, yine bunlar da arkadaşlar isim fiillerdir. Böyle sağlam uçurtma yapmayı babamdan öğrendim. Yapma eylemi, uçurtma yapma eylemi yine isim fiildir. Burada dikkatimizi uçurtma kelimesi çekmiştir. Arkadaşlar isim fiil eki almış fakat alınan ekle birlikte uçurtma kelimesi ne olmuştur? Kalıcı isim olmuştur. Bu bir fiilimsi değildir. Sorumuzla doğrudan alakası var mı? Yok ama kalıcı isimlerle neyi? Fiilimsileri birbirinden ayırt etmekte fayda var. Uçurtma bir arkadaşlar bir nesnenin ismi haline gelmiş çünkü. Beşinci sorumuza bakalım.
Buna göre aşağıdakilerden hangisinde adlaşmış sıfat fiil kullanılmıştır? Adlaşmış sıfat fiil nedir? Şimdi sıfat fiillerin önlerindeki arkadaşlar isimler düştüğünde, bakın burada ifade ediyor. Bunlar adlaşmış sıfat fiil olur. Bakın bunu şöyle ifade etmekte fayda var. Sıfat fiil, adlaşmış sıfat fiiller tür olarak, sözcük türü olarak yine sıfat fiildir. Bir şey değişmez. Fiilimsidir arkadaşlar. Sıfat fiildir. Fiilimsidir. Bir şey değişmez. Fakat önlerindeki isim düştüğünde görev itibariyle bunlar sıfat görevini bırakıp adlaşırlar. İsim görevi üstlenirler. Yani bizim buradaki sözcüğümüz adlaşmış sıfat fiillerimiz bir fiilimsidir, sıfat fiildir. Fakat arkadaşlar görev olarak isim, adlaşmış olarak kullanılır. A'ya bakalım. İnsanların doğaya verdiği zarar nedeniyle pek çok canlı yaşamını yitiriyor. Arkadaşlar burada doğaya verdiği zarar diyor. Zarar isimdir. Verdiği zarar dediğine göre de bu ne olmuş oluyor? Önündeki isim duruyor. O yüzden bu sadece sıfat fiildir. Çünkü tamlama oluşturuyor önündeki isimle birlikte. Bu bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Çevreye atılan çöpler. Çöpler isim. Nasıl çöp? Çevreye atılan çöp. Sıfat fiildir. Önündeki ismi nitelemiş, sıfat tamlaması oluşturmuş. Adlaşma yok. Bazı canlılar atılan çöpleri, yine atılan çöpler. Hangi çöpler? Atılan çöpler. Önünde isim var. Yine sıfat fiil var. Burada yiyecek kelimesi arkadaşlar yine altını çizelim. Bu nedir? Bir kalıcı isimdir. Buna bakmayacağız. Devam edelim D şıkkıyla. Çevreyi kirletenlerin bir an evvel bilinçlendirilmesi gerekiyor. Arkadaşlar bakın, çevreyi kirleten insanların dememiş, kirletenlerin demiş. Burada şöyle bir açıklama yapmakta fayda var. Mesela bakın, çevreyi kirleten insanlar. Adlaşmış sıfat fiillerle alakalı şöyle bir durum söz konusu. Önlerindeki bu isim düştüğünde önündeki ismin üzerinde bulunan arkadaşlar çekim ekleri neye? Fiilimsinin sıfat fiilin üzerine geçebiliyor. Burada da bakın kirletenlerin dediğimizde yine iki tane ek önündeki isimde bulunan normalde ek arkadaşlar kirletenler üzerine gelmiş oluyor. Yine önündeki isim düştüğü için bu bir ne olur? Adlaşmış sıfat fiil olur. Altıncı sorumuza geldik. Numaralanmış fiilimsilerden hangileri sıfat fiildir? Başını acemi berbere teslim eden.
Teslim eden kişi. Bakın yukarıdaki açıklamada ne demiştim? Bu sözcükler sıfat fiildir arkadaşlar. Yani bu adlaşmış sıfat fiil de olsa hangisi sıfat fiildir ya da değildir diye sorduğunda biz bunu yine sıfat fiil alacağız. O yüzden adlaşmış sıfat fiil de olsa bu bir sıfat fiildir. İnsanın öğrenmesi. Öğrenme mema ile birlikte arkadaşlar bir isim fiildir. Gereken ilk dil. Gerekmekten gereken an enle birlikte sıfat fiildir. Büyüyüp ise arkadaşlar ıp iple birlikte zarf fiil olur. Yani 1 ve 3 bizim neyimiz? Doğru cevabımız olur. Geldik 7. sorumuza. İzmir'de yaşayanlar boyozun ne olduğunu iyi bilir cümlesinde geçen altı çizili fiilimsinin türü aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Şimdi yaşayanlar dediğimiz zaman türünü sormuş fiilimsinin, bunun bir sıfat fiil olduğunu görüyoruz. Sıfat fiildir. Öndeki isim düşmüştür. Adlaşmış sıfat fiildir ama tür olarak sıfat fiildir. Bu pencereden deniz gözüküyor mu? Arkadaşlar burada zaten kökü fiil olan kelime çekimli fiil olarak kullanılmış. Burada bir fiilimsi yok. Ödevlerini bitirince bilgisayarda oyun oynayabilirsin. Ne zaman bitirince? Önce ince ekiyle arkadaşlar. Nedir? Zarf fiil geldi. Dün seni arayan kimmiş? Arayan kişiyi soruyor. O yüzden burada bir ney var? Sıfat fiil var. İnsanlar neden teşekkür etmeyi bilmiyordu ise meyma ile birlikte bir isim fiil vardır. O zaman D'yi de eledik. Geldik 8. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Şiir yazarken yine farklı anlam arkadaşlar. Ya durum ya da zaman anlamı genelde katıyor. Şiir yazarken her kelimesini titizlikle seçerdi. Ne zaman seçerdi? Yazarken arkadaşlar nedir? Zaman anlamı katmış. Çalışarak, azmederek bugünlere nasıl geldik? Arkadaşlar iki tane zarf fiil var. İkisi de durum anlamı katmış. Sahneye çıktığımda ne zaman kalbim duracaktı? Çıktığım zaman, çıktığımda zarf fiildir. Zaten zarf fiildir de <laughs> zaman anlamı katmıştır. Seni evde bulamayınca teyzeme gittim. Ne zaman yine sorusunun cevabı olduğu için buradaki zarf fiil de zaman anlamı katmıştır. O yüzden şunları elediğimizde doğru cevabımız yine Bursa olur. 9. sorumuza geldik. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı isim fiil olan bir isim tamlaması vardır? Hocam biz şimdi fiilimsiler görüyoruz. Tamlamalar nereden çıktı? Ta belki 6. 5. sınıftaki konular buraya nasıl geldi gibisinden düşünebilirsiniz. Fakat arkadaşlar kazanımlar arasında belli bağlantılar olabilir. Fiilimsiler konusu da şimdi sıfat fiiller mesela sıfat tamlaması yapıyor. İsim fiiller isim tamlaması yapabiliyor. Dolayısıyla bizim tamlamalarla alakalı da temel bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Şimdi tamlayan ve tamlanan dediğimizde arkadaşlar mesela önce şunu hatırlayacağız. Kapının kolu, Dediğimizde kol kelimesi tamlayan, iyelik eki alan bölüm. Kapının kelimesi ise tamlanandır. Tamlanandır. İlgi eki alabilir de almaya da bilir de. Şimdi bize tamlananı isim fiil olacak. Yani ikinci kelimesi isim fiil olacak arkadaşlar. Kardeşimin kitap okuması. Bakın kardeşimin okuması. Şimdi baktığımız zaman tamlayanımız burada. Tamlananımız okumasındaki sıyla birlikte burada. O zaman okuma eylemi de bir isim fiil olduğuna göre bu bütün özellikleri yukarıdakilere uyuyor. O yüzden cevap A gibi. B'ye bakalım. Dinlemenin önemi. Şimdi dinlemenin önemi dediğimiz zaman bir isim tamlaması oluşturduk. Fakat bu kısım tamlayandı, bu kısım tamlanandı. Bizim fiilimsimiz burada. O yüzden bu olmaz. Komşu ülkelerle yeni anlaşmalar. Arkadaşlar yeni anlaşmadaki yeni sıfat anlaşma isimdir. Dolayısıyla burada zaten isim tamlaması yok. Bu yarışmadan da galibiyetle dönüyoruz. Yarışma kelimesi arkadaşlar yine burada bu yarışma sıfat tamlaması olarak zaten kullanılmıştır. O yüzden bunu da eledik. Geldik 10. sorumuza. Aşağıda alt çizili sözcüklerden hangisinde isim fiil yoktur? Akşamüstü yola çıktık, hiç durmadan yürüdük. Yani burada alt çizili sözcük yok ama gerek yok zaten. Baktığımızda burada sadece durmadan kelimesi zarf fiil olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada yok. Kardeşim hastalanınca yemeden içmeden, yeme ve içme eylemi mema ile ortaya koyulmuş. İsim fiil olur. Gitti. Mutlu olmak için de olmak kelimesi yine bir isim fiildir. Gider. Birileri mutlu olacak diye yalan söylemek büyük yanlıştır. Söylemek kelimesi yine isim fiildir. Diyemiz burada zarf fiilimiz yine vardır. Bu da gitti. Dolayısıyla cevabımız Adana oldu. 11. sorumuza geldik. Hangisi yapılan yorumlardan yukarıdaki cümlelerle ilgili yanlıştır demiş. Çocuğunuzun okulda fiziksel olarak kendini iyi hissetmesi için uykusunu almasını sağlayın. Birinci cümlede isim fiil kullanılmıştır. Bakıyoruz, alma, uykuyu alma eylemi. O yüzden bu doğru. Gitti. İkinci cümleye bakıyoruz. Okula göndermeden önce mutlaka kahvaltı yaptırın. Okula göndermeden önce mutlaka kahvaltı yaptırın. Yine bakıyorum, zarf fiil vardır diyor. Ne zaman? Göndermeden. Meden madan eki arkadaşlar zarf fiil olarak kullanılır. Yine gitti. 3'e bakalım. Sıfat fiil bulunmaktadır. Saç ve tırnak temizliği gibi kişisel bakımına özen gösterin. Burada bakıyoruz. Var mı böyle bir durum? Yok. Arkadaşlar hatta burada fiilimsi yok gibi. Dördüncü cümlede zarf fiil vardır. Muayeneleri düzenli olarak olmaktan erek arak ekiyle birlikte. Bu da var. Demek ki arkadaşlar bizim yanlış olan bilgimiz Ceyhan seçeneği. Ve testimizin, ikinci testimizin son sorusu arkadaşlar.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde birden fazla fiilimsi vardır? Yine sayacağız. Aratırmış, gelen gideni aratırmış. Şimdi bu fiilimsi değil tabii. Şunun altını çizdik de bir an aklım ögelere gitti. Hemen yüklemi görünce arkadaşlar ögelerde dayanamıyorum. Altını çiziyorum. Gelen gideni aratır da gelen ve giden arkadaşlar iki tane sıfat fiildir. Birden fazla fiilimsi midir? Evet, birden fazla fiilimsidir. Cevap sanki bu gibi ama diğerlerine bakalım. Gülme komşuna gelir başına. Burada gülme eylemi emir kipiyle kullanıldığı için mma olumsuzluk ekidir. Bu zaten fiilimsi olmaz. Zaten olsa bile bir tane olacaktı. Oradan yine gidiyor. Ama lütfen dikkat edin arkadaşlar. Emir kipi olan, şuraya yazıyorum. Emir kipinin olumsuzu neyle çok karışabiliyor? İsim fiille karışabiliyor. Bu konuda dikkat edin. Mesela şöyle bir örnek olsaydı, onun gülme konusunda sorunları var tarzında bir cümle olsaydı gülme konusu burada arkadaşlar isim fiil olurdu. Gülme eyleminden çünkü bahsetmiş olurdunuz. Bu bir isim fiil olurdu. C'ye bakalım. El eline eşeğini türkü çağırarak ararda, çağırarak yine burada bir zarf fiildir. Tek bir tanedir. Bal tutan parmağını yalarda da yine tutan eylemiyle birlikte bal tutandaki arkadaşlar sıfat fiil vardır ama bir tane fiilimsi olmuş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız yine Adana oldu. Evet, ikinci testimizi de böylelikle tamamlamış olduk. Umarım faydalandığınız bilgiler olmuştur. Fark ettiyseniz arkadaşlar soruları çözerken sadece doğru cevaba odaklanarak değil, yanlış cevapların da neden yanlış olduğunu ve konunun sorular üzerinde püf noktalarına da değiniyoruz. Aklınıza takılan bir şey olduğunda mutlaka yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki fiilimsiler videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum hepinize.